Arkadaşlar merhaba, Parkur Antalya'dan Fatih Hoca ben. Bugün BESYO sınavının tanıtımını yapacağız. Parkur tanıtımı. Arkadaşımız gösteriyor. Başlangıç noktamda 1 metre gerisinden fotoseli çıkış yapıyorum. Daha sonrasında 5 tane 40 santim yüksekliğinde araları 2 metre olan engellerin üstünden geçiyor. Adayımız gösteriyor. Arkadaşlar ikinci etapımız slalom arası, dubalar arası geçiş. 8 tane duba geçeceğiz. Araları ikişer metre, adayımız gösteriyor. Evet, güçlü. Evet, hemen arkasından. Evet, bir yüz koşu. Üçüncü etapımız 3 metre aralığında sağlık toplarını karşıdan kasalar arasında taşıma, daha sonrasında 8 metre düz koşu ve bitiriş.